Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda iki tane kapatıcı deneyeceğiz. Bir tanesi Maybelline'in Eraser kapatıcılarından 01 numaralı rengi. Diğeri de NYX'in Bare With Me kapatıcılarından 03 vanilya rengi. Ben bu iki ürünün de shorts videosunu çekip paylaşmıştım. Hangi rengini almalıyım, işte kapatıcılığı nasıl, göz altlarım çok mor, hani kapatır mı tarzında çok fazla yorum aldığım için bu iki ürünü de bu videoda birlikte inceleyeceğiz. Bu arada TikTok hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Orada da kısa videolarımı paylaşıyorum. Gelelim kapatıcılara. İkisi de çok popüler olan kapatıcılar. Yani bence gördüğünüz gibi zaten ikisini de ben bayağı bir kullandım. Bunların ikisini de alsanız pişman olmayacağınız ürünler olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki iki ürünün de arasında farklar var. Onlardan bahsedeceğim. Uygulamalı olarak da sizlere göstereceğim. Bir de elimde Beaulis ve Wet n Wild'dan şöyle iki tane kapatıcım var. Bu videodan sonra bu ikisini de çekeceğim. Eğer kanalıma abone olursanız bu iki ürünün de videosuna ulaşabilirsiniz. Büyük ihtimal çok uzun sürmez arası, bu videodan sonra da bu iki ürünü paylaşırım diye düşünüyorum. İlk olarak Maybelline'in bu Eraser kapatıcısından başlayalım. Renk tonu olarak daha sarı alt tonlu bir kapatıcı. Bendeki bu bir numarası tabii ki. Bunun diğer numaraları da var. Kendi cilt alt tonunuza göre bakabilirsiniz. Göz altınızda morluk vesaire varsa daha çok zaten sarı alt tonlu kapatıcıları önerdikleri için daha yüksek performans alıyorsunuz bu ürünlerden. Aslında benim çok böyle gözaltı morluğu problemim yok ama tabii ki de uykusuzluk, yorgunluktan dolayı bazen oluyor tabii ki. Bende de oluyor. Göz altlarım çok mor diyorsanız mesela onda da corrector kullanmanız gerekiyor tabii ki kapatıcının altına. Daha sonra üzerine cilt tonunuza yakın kapatıcı uygularsanız daha pürüzsüz bir görünüm elde edebiliyorsunuz. Şimdi öncelikle ambalajdan bahsetmek istiyorum. Bu Maybelline'in tabii ki böyle sünger formunda bir aplikatörü var üzerinde. Bunu çıkartarak kullanıyorum normalde. Ama bu sefer böyle bir farklılık olsun, üzerindeki bu süngeri kalsın istedim. Ama uygulama açısından bence daha rahat oldu diye düşünüyorum bu üzerindeki sünger formu. O da bu kapatıcıyı birazcık ince uygulamam gerekiyor. Şu kahkülümü birazcık kaldırayım önümden. Öncelikle bu kapatıcı birazcık çizgilerinize dolabiliyor. Onu söylemek istiyorum. Böyle birazcık kendi aplikatörü olduğu için mesela daha az ürün uygulayabiliyorsunuz. Şöyle göz kapağımın üzerine de getireceğim. Kapatıcı fırçamla hemen dağıtıyorum.
Yani ben bu ürünün renk tonunu çok beğendim. Fondöten dışında mesela günlük kullanımıma çok uygun. Ben fondöten kullanmayı çok fazla sevmiyorum. Böyle sadece kapatıcıyı tüm cildime yaymayı çok seviyorum. O yüzden bu kapatıcının renk tonunu çok beğendim. Kendi cildime de çok uyumlandırdım. Sarı tonlu olduğuna bakmayın. Birazcık kendi cilt alt tonunuzun da rengiyle böyle dağıttığınız zaman zaten karışıyor. Ben kesinlikle bu ürünü uygulayacaksanız, eğer alacaksanız az miktarda uygulamanızı öneririm. Çünkü çok fazla uyguladığınız zaman gözaltı çizgilerinize hemen bir dolma yapıyor. Yani yapmıyor desem yalan olur şimdi. Çok ince bir tabaka uygulamanız lazım. Mesela böyle sürdüm, mesela birazcık bekledikten sonra ikinci katı uygularsam daha iyi performans alıyorum. Şunu da söylemekte fayda var. Eğer kapatıcılarda mat bitişi seviyorsanız Maybelline Eraser gayet uygun. NYX çünkü birazcık daha parlak bitişli, ıslak bitişli bir kapatıcı. Maybelline daha çok böyle pudralı bitişli bir kapatıcı. O yüzden ben Maybelline'i uyguladığım zaman mesela pudra kullanma ihtiyacı duymuyorum. Birazcık da böyle yağlı formda bir kapatıcı olduğu için o yüzden sürekli hareket halinde olduğunuzda direktman çizgilere dolma yapıyor tabii ki. Ben Maybelline'i daha çok böyle günlük olarak kullanmayı seviyorum. Şimdi birazcık bekleyelim. Belki ikinci katı da uygularım. Hani ikinci kattaki duruşunu da daha iyi görebilirsiniz. Ben birazcık görüntüyü yakına çekeceğim. NYX'i de uygulayana kadar çizgilerime dolup dolmadığına da o şekilde sizler de rahatça görebilirsiniz. Şimdi NYX'in kapatıcısına geçelim. Bu 03 numaralı vanilya rengi. Renk tonu olarak baktığınız zaman zaten Maybelline daha sarı tonlu bir kapatıcı. Ama ben bu NYX'in de bitişini, renk tonunu gerçekten çok seviyorum. Böyle çok güzel aydınlık bir görünüm veriyor. Zaten şimdi de göreceksiniz. NYX'in de zaten şöyle pompalı bir aplikatörü var. Daha kullanışlı aslında bakarsanız. Bunun üzerindeki bu sünger bayağı bir ürün emiyor ama uygulama konusunda böyle daha az ürün verdiği için bence daha kullanışlı oluyor. Ama NYX'te de bu şekilde bir ambalaj yapmışlar. Bu da gayet kullanışlı. Ürün emilimi çok az oluyor. Zaten bu üründen parmağımı şöyle çok az bir nokta kadar alıyorum. Bunu göz altıma uygulayacağım. Bunda mesela çok az uygulamak yeterli oluyor. Şöyle biraz parmağımda kalanı da göz kapağıma yediriyorum. Kapatıcı fırçamı şöyle bir peçetenin üzerine birazcık öteki renkten kalan kalıntıyı alıp şimdi bunu uygulayacağım. Renk tonu olarak aydınlık görünüm seviyorsanız zaten direktman NYX'in bu renk tonuna bakabilirsiniz. Tabii ki Maybelline'de de böyle açık tonlar var. Onlarda da tercih edebilirsiniz. Şöyle bir süngerim var. Bu sünger yardımıyla iki gözümün de üzerinden geçeceğim. Bundan geçmeyi unutmuştum. Ondan da bir geçelim.
Şimdi iki gözümde de ürünlerin duruşu bu şekilde. Birazcık da NYX'ten bahsetmek istiyorum. NYX böyle parlak bitişli bir kapatıcı. Bir de daha çok aydınlık görünüm verdiği için ben daha çok NYX'i seviyorum açıkçası. Bir de hiçbir şekilde NYX'te böyle gözaltıma dolma problemi hiçbir şekilde yaşamadım. Maybelline'i çok fazla uyguladığım zaman Maybelline'de o sorunu yaşıyorum açıkçası. Ayrıca NYX'i de çok uzun süre kullandım. Zaten yarısı bitti. Buna kıyamadığım için ben alternatif olsun diye de Maybelline'i almıştım. Ama bence yine de NYX'in performansını daha çok beğeniyorum. Belki cilt tipimle alakalı da olabilir tabii ki. Göreceli. Bence kapatıcılık olarak Maybelline'e göre bir tık daha yüksek kapatıcılığı olduğunu düşünüyorum. İkinci katları da uygulayayım. Tekrar bir konunun üzerinden geçelim. Evet, ikinci katı uyguladıktan sonra göz altlarımın duruşu bu şekilde. İki ürünün de bence kapatıcılığı gayet başarılı. Ama dikkat ederseniz zaten NYX'in bir tık daha fazla kapatıcı olduğunu görebilirsiniz. Ben kapatıcılık olarak NYX'i daha başarılı buluyorum. Ama Maybelline'de gayet yeterli, güzel bir kapatıcılığı var. Ama ikinci katta mesela ikisini de yeni uygulamama rağmen göz altlarıma bakarsanız zaten Maybelline mesela daha çok çizgilerime doldu. Şöyle göstereceğim. Ki yeni uyguladım zaten. NYX'e baktığınız zaman o kadar çok aşırı bir göz altına dolma görmüyorsunuz. Ama daha bir yorgun görüntüyü mesela ben Maybelline'de onu fark ediyorum. NYX'te daha az yaşıyorum bu problemi. Renk tonu olarak Maybelline'de de daha açık renk tonlarını tercih ederseniz zaten aynı aydınlık görünümü zaten alırsınız. Ama bitiş olarak NYX mesela daha parlak bitişli olduğu için daha tabii ki yine de aydınlık görünüm veriyor.
Eraser biraz daha işte pudra formunda olduğu için daha mat bitiş seviyorsanız da bu ürünü tercih edebilirsiniz. Tabii ki göz çevreniz yağlıysa yine Eraser'ı daha çok seversiniz. Kuru bir göz çevreniz varsa NYX'i daha çok seversiniz. Ben iki ürünü de severek kullanıyorum. Daha çok günlük olarak Eraser'ın kapatıcısını tercih ediyorum. Mesela gün boyu uzun sürecek saatlerde dışarıda kalacağım günlerde de NYX'in bu kapatıcısını tercih ediyorum. Çünkü gün boyu gayet güzel tutuyor. Eraser yani birkaç saat dışarı çıkıp gelmemde kullandığım bir kapatıcı açıkçası. Bir de yani bu ürünü tüm yüzüme kullanıyorum ama <laughs> NYX'te birazcık kıyamıyorum. Öyle söyleyeyim. Elim daha çok buna gidiyor mesela. Daha çok bunu kullanmak istiyorum ama tabii ki fiyatları da yüksek olduğu için bu NYX'in kapatıcılarının daha çok bunun yerine bunu kullanıyorum diyeyim günlükte. Evet, benim iki ürünle ilgili deneyimlerim bu şekildeydi. Merak ettikleriniz varsa videomun altına yorum olarak bırakabilirsiniz ki ben tüm yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Umarım bu videodan sonra aklınızda soru işareti varsa onlar da gitmiştir diye düşünüyorum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda da tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.